Ayşe. Ayşe. Kızım. Anne. Anne.
Yok başkomiserim. Adam her şeyi reddediyor.
Sahte rozetten bir şey çıkmadı mı?
Onlar 2 ay önce bir operasyonda ele geçen rozetlerdenmiş. Ayrıca operasyonda 5 tane kuru sıkı tabanca, 120 tane kuru sıkı mermisi, 5 polis üniforması ve MİT müsteşarlığına ait sahte kimlikler varmış.
Orası dipsiz bir kuyu desene. Kim bilir sahte rozetleri kimlere satmışlardır.
Hayır o değil, görgü tanıkları da çuvalladı. Yani Cevher'in asistanı eve gelen sahte polis bu değildi diyor. Mustafa emin değil. Ha önce tamam bu dedi. Sonra emin misin diye sorduğumda yan çizdi. Yok gözlerim görmüyor da falan da filan da.
Bunlardan bize hayır yok. Tekrar dönüp delillere bakacağız. Zeynep'ten bir şey çıktı mı?
DNA analiz sonuçlarını bekliyordu.
Bu adam arkasında hiçbir iz bırakmadan iki cinayet birden işlemiş olamaz.
Tamam. En baştan başlayalım. Bu adam Cevher'le Zehra'yı neden öldürdü?
İkisinin tek ortak noktası Ayşe.
Çünkü Ayşe bulunursa başı derde girecekti.
İyi de neden? Neden başı derde girecekti?
Eğer Ayşe hafızasını kaybetmeseydi bu sorunun cevabını bulabilecektik.
Hayrola Zeynep? Ne bu telaş?
Arkadaşlar Zehra'nın kan örneklerinde başka birinin DNA'sına rastlamışlar başkomiserim.
Nasıl yani?
Yani kan örneklerinin içine karışmış kepek taneleri bulduk.
Saç kepeği mi?
Evet Selim.
Kepek, bir erişkinin ortalama 2 metrekare yer kaplayan ve 2,5-3 kilo gelen derisinin en üst tabakasından dökülen korneosit hücrelerinden oluşur. Ve bir tek kepek taneciğinden dahi DNA elde edilebileceği ilk kez 1998 yazında biri İspanya'nın Granada Üniversitesi'nde, diğeri Alman Federal Kriminal Polis Laboratuvarı'nda çalışan birbirinden bağımsız iki araştırma ekibi tarafından gösterilmiştir. İzleyen yıllarda pek çok suçun aydınlatılmasında başarıyla kullanılan kepek delilleri Zehra cinayetinin aydınlatılmasında da önemli bir ipucu oluşturdu.
Biyolojik delilin kaynaklandığı kişinin cinsiyeti, amelogenin adlı bir proteini kodlayan DNA bölgesinin incelenmesiyle gerçekleştirilir. Zehra'nın kanı üzerine düşen kepeğin bir erkeğe ait olduğu bu bölgenin araştırılmasıyla ortaya çıktı. Kriminal laboratuvar eldeki biyolojik materyalin azlığı nedeniyle alışılagelmiş çekirdek DNA'sı yerine her hücrede on binlerce kopyası bulunan mitokondriyal DNA çalıştı. Bu özel DNA sadece anneden alınan bilgileri taşır. Bu nedenle anne tarafından akraba olan tüm bireylerde birbirinin aynıdır. Kepeğin mitokondriyal DNA profili Zehra'nınkini tutunca kepeğin sahibinin onun anne tarafından bir akrabası olduğu anlaşıldı.
Anne ne olur yeter. Hiçbir şey istemiyor canım.
Olur mu kızım? Bir şeyler ye, acıkmışındır.
Boğazımdan geçmiyor.
Ah Allah'ım, birini aldı, diğerini geri getirdi.
Teyze, annem seni çağırıyor, bir baksana.
Hemen geliyorum, tamam mı kızım? Ne olur iki lokmaya.